Gününüzü tekrar tebrik ediyorum, kutluyorum. İşlerinizde başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Yine söylediğim gibi hem buradaki arkadaşlarımız hem de bizler sizin her daim yanınızdayız. Benim orada birlikte çalıştığım, şimdi de burada tekrar bir kez daha birlikte çalışacağımız kıymetli meslektaşıma da başarılar diliyorum. Onun burada faydalı olacağına da gönülden inanıyorum. Umarım yeni kaymakamımızla beraber daha güzel hizmetlerde, belediye başkanımızla beraber burada ekip halinde güzel bir çalışma icra edersiniz diye diliyorum, temenni ediyorum. Hepinize bir kez daha bu sıcak karşılama dolayısıyla teşekkür ediyorum. Bir de ayrıca biz teşekkür etmeyi çok az yapan bir toplumuz. O yüzden şimdi sizlerle yoğun bu pandemi sürecinde çok yoğun bir çalışma gerçekleştirdik. O yüzden tüm muhtar arkadaşlarımıza bu iki yıllık birlikte çalışmamız vesilesiyle göstermiş olduğumuz performans, anlayış, fedakarlık vesilesiyle birer teşekkür belgesi takdim edeceğim birazdan. Böylelikle bunlar da sizin için güzel bir anı, benim için de güzel bir anı olarak kalsın istiyorum. Bir kez daha hepinizin emeği için ayrı ayrı hepinize çok teşekkür ederim.